Kırsal kesimin ihtiyaç ve talepleri yerinde tespit ediliyor. Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, kırsal kesimin ihtiyaç ve taleplerini yerinde tespit etmek ve vatandaşlarla bir araya gelmek amacıyla Adıyaman merkeze bağlı Gökçay, Bağlıca ve Koçali köylerini ziyaret etti. Köy ziyaretlerinde Vali Mahmut Çuhadar'a Vali Yardımcısı Mehmet Yasin Erkan ve Tarım İl Müdürü Nurettin Kıyas eşlik etti. Adıyaman dernekler arasında bir ilk daha yaşandı. İlklerin öncüsü olan Adıyaman ilimiz İstanbul'da ilk kurulan derneği Adıyamanlılar Dernek Başkanı Hatice Çiçek oldu. Geçtiğimiz günlerde vefat eden Adıyamanlılar Dernek Başkanı Mehmet Deniz yerine bugün Gersoyder'de yapılan toplantıda yönetim kurulu üyelerinin oy birliği ile ilk bayan başkan olarak Hatice Çiçek seçildi. Yıllardır derneğin başkan yardımcılığını yürüten mali müşavir Hatice Çiçek kendisine tevdi edilen görevden dolayı teşekkür etti. Çiçek, önümüzdeki günlerde görev dağılımını yapıp en kısa zamanda Halkalı'da aldığımız arsanın üzerine Adıyamanlılar Dernek binasının dikmek, yeni yerimizde faaliyetlerimize devam etmek olacak, dedi. Kredi kartı olanları ilgilendiriyor. 31 Aralık'ta kadar. Yılın bitmesine az bir süre kala banka kartı, kredi kartı ve indirim kartlarında biriken puanlar için tüketicilere uyarılar gelmeye başladı. Para olarak da kullanılabilen puanların 31 Aralık'ta kadar kullanılmaması halinde silineceği belirtiliyor. Ancak bankalarda ise uygulama biraz daha farklı. Süre 6 ay ila 24 ay arasında değişebiliyor. Akaryakıttan gıdaya, giyimden kozmetiğe neredeyse her alanda kullanılan alışveriş kartlarında biriken milyonlarca liralık puanlar 31 Aralık tarihi itibarıyla siliniyor. Alışveriş esnasında tüketicilere indirim ve farklı avantajlar sunan alışveriş kartları için markalar müşterilerine şimdiden bilgi mesajları atmaya başladı.
Abdülkadir Konukoğlu'ndan ATSO Başkanı İrfan Torunoğlu'na ziyaret. İlimizde büyük yatırımları bulunan Sanko Holding AŞ Onursal Başkanı Abdülkadir Konukoğlu ATSO Başkanı İrfan Torunoğlu'na ziyarette bulundu. Önümüzdeki dönemde yapmayı planladığı yatırımlar hakkında sohbetler edildi. Başkan Torunoğlu nazik ziyaretlerinden dolayı Sayın Konukoğlu ve ekibine teşekkür dileklerini iletti. 4 ikiz Mehmetçik görenleri şaşırtıyor. Tokat İl Jandarma Komutanlığı'nda 3'ü tek yumurta ikizi olmak üzere 4 ikiz Mehmetçik görenleri şaşırtıyor. Ağrı, Mersin, Şanlıurfa, Hatay illerinden Fırat ve Ferhat Aktaş, Mehmet ve Ali Ceylan, Furkan ve Enes Han, Mert Işık ve Efe Işık isimli ikiz kardeşler askerlik görevlerini Tokat İl Jandarma Komutanlığı'nda yapıyor. ATSO'nun kıyafet yardımları devam ediyor. Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin desteğiyle ihtiyaç sahibi öğrencilere kıyafet yardımında bulunuyor. Adıyaman Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından belirlenen okullarda ihtiyaç sahibi öğrencilere kıyafet yardımları devam ediyor. Adıyaman genelinde 500 öğrenciye ATSO tarafından kıyafet yardımı gerçekleşirken, 23 Nisan İlköğretim Okulu'ndan sonra Polis Amca İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerine kıyafet yardımında bulunuldu. Marketlerde raf ve kasa fiyatı denetimi. Adıyaman Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri, Ticaret İl Müdürlüğü personeliyle birlikte şehir merkezindeki marketlerde fiyat denetimi yaptı. Adıyaman Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri, Ticaret İl Müdürlüğü ekipleriyle birlikte şehir merkezindeki marketleri denetledi. Gerçekleştirilen denetimlerle ilgili bilgi veren yetkililer, marketlerde raf ve kasa fiyat denetimlerine ara vermeden devam ettiklerini dile getirdi. Yetkililer, denetimlerin bundan sonraki süreçte de artarak süreceğini sözlerine ekledi.